Bizim soğuk, suyumuz soğuk olduğu için balık yavaş gelişiyor.
Hı hı.
Eti lezzetli oluyor, sık oluyor. Fakat yemi fazla yiyor.
Hı hı.
Bizim dezavantajımız ama herkes de memnun yani yiyenlerden.
Hı hı. Ne?
Müşterimiz gayet iyi, memnunuz. Herkes buraya geldiği zaman rahat, huzur içinde balığını yiyor.
Hı hı.
Giderken parasıyla yediği halde de teşekkür ediyor ki lezzetli balık yapmışsınız.
Evet.
Bunu yaptınız, biz de gelip teşekkür ediyorlar bize. Memnun oluyoruz yani. Zaten herkes biliyor, öğrendi yıllardan beri. Gelirlerse iyi karşılanırlar, rahat ederler, huzurlu olurlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz şimdiye kadar hiçbir şikayet duymadık yani.
Evet.
Elimizden geldiği kadar müşteriye iyi davranıyoruz. Burası veli nimetimiz. Çünkü insan buraya geldiğinde huzurlu olacak, çoluğuyla, çocuğuyla, ailesiyle ki o da rahat etsin, biz de rahat edelim yani.
Hı hı. Evet.
Ben yılda kırk milyon yumurta üretiyorum. Ürettiğim yumurtayı büyük işletmelere veriyoruz. Bizden başlayarak bu somona gidiyor. Denizden sonra Avrupa ülkelerine, özellikle Rusya'ya ihracat yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye genelinde üretimimiz yıllık iki milyar dolar satışı olan bir işte bir e, üretim kapasitemiz var Türkiye genelinde.
Hı hı.
Toplam e, üreticimiz Türkiye genelinde bin iki yüz kişi. Bu bin iki yüz kişinin ürettiğinden iki milyar dolar büyük bir rakam. E, üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye'mizde e, balıkçılığın daha da gelişmesi için çabalarımız var. Bununla ilgili bunu dört milyara çıkarmak için uğraşıyoruz. E, yeni çalışmalarımız var.
Hı hı.
Modern tesisler kurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Sivas'ta da üç dört tane daha işletme yeni hali hazırda izinleri bittikten sonra işletmeye açılacak. Yıllık beş ton, beş bin ton işletmemiz olan Çamlıgöze Barajımız var. Orada e, ki üretilenler e, Rusya'ya, efendim Avrupa ülkelerine satışa gidiyor.
Hı hı.
Çok büyük bir kapasite Türkiye şartlarında. E, daha yeni yerler açmayı da düşünüyoruz. E, barajların içerisinde boş barajlar var. Onlara da uygun filo olanlar, onların da üretime geçmesi için çabalarımız var bununla ilgili.
Hı hı.
Sivas'ı geçmişteki yere ilk beşe yeniden getirmeye çalışıyoruz. Yani Türkiye'nin genelinde üretiminde ilk beşe getirmeye çalışıyoruz. E, su sorunu Türkiye'nin genelinde var. Bizim üreticilerin en büyük sorunu da su sorunu. Yani su olsa biz mesela buradaki otuz beş ton değil, burası yüz ton işletme olur. Burada su olmuş olsa.
Hı hı.
Peki suları ne yapmak lazım? Suları korumamız lazım. Su Bakanlığı'nın kurulması lazım. Bu acil bir durum. Yani Türkiye ilk iki bin ellide çöl olacak, susuzluk çekecek diyoruz. Demek ki suları korumamız lazım. Taş ocaklarını veyahut da suyu engel olan şeyler ortadan kaldırmak lazım.
Hı hı.
Her şeyin başı su. Su diyeceğiz, başka bir şey demeyeceğiz. Su Bakanlığı'na da devletin bununla ilgili çalışmasının olması lazım. Bildiğimiz çalışmalar var suyla alakalı, suyun kullanımıyla alakalı.
Hı hı.
Rantabl şekilde, yani biz mesela buradan çıkan su aşağıda tarımda kullanılıyor. Burada bir litre su zayi olmuyor. Demek ki su, böyle de ekonomik bir işletme varsa bunlar, bu işletmelerin sayısını çoğaltmamız lazım.
Hı hı.
Balık satıyoruz bakın. Yani mesela dışarıdan et alırken, efendim hayvan alırken, e, inek alırken, tosun alırken biz balığı dışarıya satıyoruz ve tercih ediliyoruz. Neden? Besin değeri çok yüksek. Omega açısından Norveç balığından çok üstündeyiz. Bu bilimsel bir araştırma.
Hı hı.
Ee, yakındaki bir çalış, çalıştayda da bunu söylemişlerdi. Bilimsel bir çalışmada Norveç balığından daha iyi bir balığımızın olduğunu Avrupa'da biliyor. Onun için bizden alıp yiyorlar.
Hı hı.
Bunu Türkiye'nin de yemesi lazım. Bizim eksiğimiz nedir?
Hı hı.
Türkiye bu balığı yemiyor. Niye? Balık alışkanlığımız henüz yoktur. Ama yeni yeni işte e, anlatarak çoluk çocuklara efendime söyleyeyim balığın faydalarını anlatarak balık tüketimini artırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Balık tüketimini artırınca sağlıklı insanlar olacak inşallah. Yani belli bir yaştan sonra da zaten e, beyaz et yemek lazım ve bu beyaz etin de en kalitelisi, en güzeli balık. Mutlaka balık yemesi, insanların en az haftada bir kez balık tüketmesi gerekmektedir.